Bugün kabilelerden bahsetmeye devam edeceğiz. Ve bu on dört günlük kampımızı da sonlandıracağız. Dün Judith çok güzel anlattı kabile olmanın ne demek olduğunu. Kendine kabile derken bir grup insanın ne demek istediğini bize düşündürdü. Kabilelerin ritüelleri olmasından bahsetti ve bize bu sene için kabilemizle yapacağımız üç ritüel örneği verdi. Hepsi birbirinden güzel ve tetikleyiciydi benim için de. Eminim sizin için de öyle olmuştur. Ben İstanbul'da doğdum. Tokat ve sonra Ankara'da yaşadım. beş yaşındayken babamın işinden dolayı İngiltere'ye taşındık biz. yedi yaşında tekrar Türkiye'ye döndüm. dokuz yaşında Nijerya'ya yine babamın işi için taşındık. on dört yaşındayken de yine babamın işi değiştiği için Amerika'yı evimiz yaptık. yirmi dört yaşında eve döndüm. Yani otuz iki yıldır da Türkiye'de yaşıyorum. Sürekli ülke değiştirmenin, dünyanın farklı yerlerinde yaşamanın muhteşem güzel yanları var. Mesela ben çok kolay adapte olurum her şeye. Ee, özlem duymam pek bir şeylere. Farklı kesimden, farklı kültürden insanlarla çok kolay uyum içine girerim. Kolay dil öğrenirim. Ee, yaşanan değişimler beni çok sarsmaz. Hatta e, değişimi aşeririm ve severim. Ama her şeyde olduğu gibi bu bunun da bir gölge yanı var. Mesela kolay adapte olabilmek aynı zamanda kök salmamayı getirdi. Özlem duymamak beni kimseyi öyle pek fazla aramayan, sormayan birisi yaptı. O insanları görünce onları özlediğimi hatırlıyorum, hissediyorum ama yokluklarıyla baş etmeye yıllardır alışmışım. O beni yormuyor. Özlendiğini hissetmeyen insanlar bana küsenler oldu. Farklı farklı insanlara uyum sağlamak, her şeye uyum sağlama becerimi beni kendimden, kendi isteklerimin ne olduğundan da uzaklaştırdı. Bir zamanlar mesela bana pizza mı hamburger mi diye sorduğunuzda fark etmez olurdu yanıtım. Gerçekten de etmiyordu çünkü. Çünkü ben herkese uymayı biliyordum.
Ee, alışkanlığım oydu. Yeniliğe kolay adapte olmak, değişimlerin beni sarsmaması aynı zamanda beni değişimi arzulayan birisi de yaptı. O heyecanı tekrar tekrar yakalamak için değişmesi gerekmeyenleri de değiştirmeye beni çoğu zaman götürdü. Ve kayıplarla yaşamayı da bana öğretti. Sürekli değişen kültürler, ortamlar, yaşamlar, dostluklar, evler ve ülkelerin arasında insan köksüz kalabiliyor. Nereye gitsen yabancısın oraya, öyle ya da böyle. Aitmiş gibi yaşıyorsun hep ama o mış gibi yaşıyorsun. Çoğu zaman da benim gibi farklı kültürlerin içinde adapte olmayı öğrenmişsen, köksüz kaldığını da hiç fark etmiyorsun. Doğal olan o çünkü senin için. Ama içimde hep bir garip bir kayıp duygusu, bir yalnızlık, bir hüzün gezinir, adını koyamazdım. Bir gün çok sevdiğim dostum Nuray Narbay bana, "Yeşim sen bir üçüncü kültür çocuğusun" dedi. Ee, sonra da okumam için bir şeyler gönderdi bana. Okuduklarım bana kendimi çölde başıboş dolanırken, susuzluktan dilim damağım kurumuşken evimi bulmuşum duygusunu verdi. Üçüncü kültür çocukları hakkında ne bulduysam okudum. Her okuduğum bana beni anlatıyordu. Farklı şeyler yaşamıştık. Farklı zamanlarda, farklı kültürlerde, farklı sebeplerle farklı, farklı ülkelerde yaşamıştık ama duygularımız, hayata bakışımız, becerilerimiz ve sıkıntılarımız ortaktı. Ve ben ilk defa kendimi farklı değil, aynı hissettim ve ait olduğumu hissettim. Bu çok rahatlatıyor insanı. Kendin gibi insanlar olduğunu görmek, yaşamak, ortak bir dil, ortak bir duyguyu paylaşmak yalnızlığı gideriyor. Üçüncü, kül- üçüncü kültür çocukları farklı dillerden, dinlerden, kültürlerden, farklı politik görüşlerden geliyor. Biz ortak yaşanmışlıklarımızda buluştuk. Beni hep yabancı yapan o yanım onların yazılarında eve döndü. Belki de diyorum bu yüzden biz sürekli bir kabile arıyoruz kendimize. Biz eve dönmek istiyoruz. Yıllarca kabilemi aradığımı fark etmedim. Çadırımı kurduğum her yeri kabilem sandım. Benim için doğru yerde miyim diye bir sormadım, sorgulamadım bile. Olduğum yeri kabilem yapma becerim vardı. Uyumlanmak kolaydı benim için. Üçüncü kültür çocuklarıyla buluştuğumda çadır kurmama gerek yoktu.
Uyumlanmak için hiçbir şey değiştirmem, öğrenmem gerek yoktu bunlara. İlk defa hiçbir şey yapmadan anlaşılmayı yaşadım. Bu kabilenin kuralları, sınırları, kendi kendine yarattığı ortak bir eylemi falan yok. Bizi kabile yapan varlığımız, varoluşumuz. Kabilemizle karşılaşınca doğal olarak birbirimizi görüyor, tanıyor ve birbirimize çekiliyoruz. Judith ve ben gibi. Evet, bu on dört günün sonunda ayrılırken sizi ufak bir keşif alıştırmasıyla bırakmak istiyorum. Dininiz, ülkeniz, yöreniz, aileniz, bunlarla tanımlandığınız sınırları kaldırdığınızda kim oluyorsunuz? Neye çekiliyorsunuz? Sizi çağıran nedir? Kendinizi o çekildiğiniz şeye neden yakın hissediyorsunuz? Oraya gittiğinizi hayal ettiğinizde hangi duyguları yaşayacaksınız? Oraya gitmek, o çağrıyı duymak bugün için hangi tabuları yıkmanızı gerektirecek? Hediyeleri ne olacak? Ritüelleri ne olacak? Bunları yazın. Çok teşekkür ederiz. Bu yolculuğumuzda bizimle olduğunuz için, devam ettiğiniz için. Bizim için çok keyifli bir yolculuktu. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Ee, bir sonraki kampımız, sanal kampımız ne zaman olur bilmiyorum ama olduğunda sizi yine bekliyoruz. Görüşmek üzere.